Bayağı güzel oldu değil mi?
İyi oynadınız.
<laughs> Sen oynamadın sanki.
E ne yapayım, Güney zorladı.
Çok komikti ya. İyi de sattık ha. Anne, ne işin var senin burada?
Sen söyledin değil mi Güney'in annesine? Şu koca ağzını tutamadın. Aptal.
Anne, anlamıyorum. Neyi söyledim?
Neyi söylediğini sen çok iyi biliyorsun. Ya nasıl yaptın sen bunu Kader, nasıl yaptın? Benim bebeği aldırmadığımı niye söyledin sen Güney'in annesine?
Ne? Bebeği aldırmadın mı?
Bana bilmiyormuş numarası yapma. Bir de yüzüme baka baka yalan söylüyorsun.
Anne vallahi billahi bir şey bilmiyorum. Sen bebeği aldırdın mı aldırmadın mı onu söyle bana.
Sus! Rezil. Senden nefret ediyorum Kader. Yani öyle kötü bir evlatsın ki. Çok kötüsün sen, çok.
Yeter artık ya, yeter! Sus be! Duymuyor musun? Kız bilmiyorum diyor. Git buradan git, istemiyoruz seni.
Dur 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 gitme. Anne gerçekten yaşıyor mu kardeşim? Karnında mı?
Hiç boşuna sevinme. Ekrem artık çulsuz bir adam. Beni de oyuna getirdiler. Ben tek başıma büyütemeyeceğim bu bebeği Kader.
Ne yapacaksın peki?
Sence Kader? Ha? İşte şimdi kardeşin gerçekten öldü. Ve bunun tek sorumlusu sensin.
Ya Allah seni kahretsin ya. Nasıl bir kadınsın sen? Bir daha sakın buraya gelme.
Ben kardeşimi öldüremem. Ağlama kardeşim. Ağlama. Benim yüzümden.